İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün kandil sizlere balon gibi kabaran, yağ çekmeyen harika bir pişi tarifiyle geldim. Hemen tarife geçelim. Ben yoğurma kabıma altı su bardağı unumu aldım. Ortasını çukur açıp bir su bardağı yoğurdumu ilave ettim. Üzerine bir kaşığı, bir paket kabartma tozu, bir buçuk yemek kaşığı tuzumu ve bir adet yumurtamı alıp bütün malzemeleri şöyle hemen kabaca bir karıştıralım. Yanıma da oda sıcaklığında iki yüz elli mililitrelik bir bardak suyumu aldım. Suyumu kontrollü ekleyerek güzel kıvamlı bir hamur yoğuralım. Bu akşam kandil biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan kandilinizi kutluyorum. Biz annelerimizden böyle gördük. Kızım e, işte kandil geceleri muhakkak lokma pişirin, evinizde kokutun, berekettir, sevaptır diye. Rahmetli annem bize böyle öğrettiği için ben de hiçbir kandili atlamamaya çalışıyorum. Her kandilde yapıp komşularıma paylaştırıyorum. Pişirdiklerimizi komşularımıza da paylaşmak, onlara da tattırmak sevaptır diye öğretti annelerimiz bize. Rahmetli annem mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın. İyi ki öğretmiş, iyi ki bunu bizlere vasiyet olarak bırakmış. Biz de elimizden geldiği kadar annemizin yolundan gitmeye çalışıyoruz. Ben hamurumu kasemde yoğurduktan sonra masama un alıp özleştirmek için masamda bir, birkaç dakika yoğuralım. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız sizlere gördüğümde dönüş yaparım. Hamurumuz çok yumuşak olmayacak, çok kuru da olmayacak. Kulak memesi kıvamında dediğimiz kıvam yeterli. Gerçekten ne kadar bol yağda kızartırsak asla yağlı olmayan, yağ çekmeyen bir pişi tarifi. İster pazar kahvaltılarınızda, ister misafirlerinize de yapabilirsiniz. Sizin her zaman kurtarıcınız olacak bir tarif. Ben hamurumu yoğurdum. Hiç bu hamuru dinlendirmeye de gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yumuşak olmayan bir hamur tuttuk. Hemen şimdi merdanemi de alıp hamurumu açayım. Önce ikiye keseyim. Ben iki bezeye ayırdım. Siz isterseniz tek beze halinde de açabilirsiniz. Ben zorlanmamak için, daha kolay olması için iki bezeye ayırdım. Beni nerelerden takip ediyorsunuz sevgili takipçilerim? Bana yazar mısınız? Nerelerden izlendiğimi, nerelere ulaştığımı görmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Hadi bana bu gece yazın. Mübarek kandil gecesi beni mutlu edin. Altına üstüne un serptiğimiz bezemizi hemen o merdanemizle bir güzel açalım. Açtığımız hamur ne çok kalın ne de ince olmayacak. Çok ince olursa pişileriniz kuru olur, çok kabarmaz. bir santim kalınlığında açmanız yeterli olacaktır.
Gördüğünüz gibi ben bezemi açtım. Kalınlığını da sizlere gösteriyorum. Hemen bıçak yardımıyla şeritler halinde kesip daha sonra karelere bölüyoruz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Ben karelere böldüğüm bezemi tepsime un serpip hemen tepsimin içine alıyorum. Diğer yandan yağımı da aygaza koydum. Yağım da kızıyor bir taraftan. Bunları tepsime alıp ikinci bezemi açayım. Gerçekten gördüğünüz gibi kolay, pratik bir tarif. Ben kabartma tozuyla yaptım. Sizin evinizde kabartma tozunuz yoksa, karbonatınız varsa bu tarifi kabartma tozu yerine karbonat da ilave edebilirsiniz. İkinci bezemi de açtım. Hemen onu da keselim, karelere bölelim. Bezemi kestikten sonra hemen kızartmaya geçiyorum. Benim yağımı attım, lokmama kızmış. Hemen diğerlerini de atıp lokmalarımızı güzelce kızartalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi attığım gibi kabarıyor arkadaşlar. O kadar güzel oldular ki. Hemen kaşık yardımıyla kızgın yağdan lokmalarımızın üzerine de e, kızgın yağ attırırsak pişilerimiz daha da güzel kabaracaktır. Yağ atmamızın sebebi pişilerimizin daha güzel kabarması için. Bu lokmalarım bütün sevdiklerimin, beni seyredenlerin, takip edenlerin, ölmüşlerinin ruhuna gitsin inşallah. Kızaran pişilerimizi hemen çıkarıp servis tabağımıza alıyoruz. Diğerlerini kızartalım. Yağın kızgın olmasına dikkat edin değerli takipçilerim. Yağınız ne kadar kızgınsa lokmalarınız o kadar çabuk pişecektir. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kabardılar ki arkadaşlar, içi boş boş oldu. Peynirinizi koyun, çocuklarınız severek yiyecektir. Her çocuk lokmayı sever. İçine ne isterseniz doldurup yiyebilirsiniz.
Ben bu lokmayı bazen pazar sabahları da yapıyorum. Çocuklarım bayılıyorlar. Bizim için en kolay pişi ve ben pişilerimi hepsini pişirdim. Siz pişilerimin güzelliğini izlerken ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kandiliniz mübarek olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sosyal medya üzerinden sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.